Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz İnşaat Teknikeri Remzi Perk. Hoş geldiniz Remzi Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yani.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz? Kariyer geçmişiniz nedir?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kars Kağızman doğumluyum. Kocaeli'de ikamet et- etmekteyim. iki bin altıdan e, ilk şirketimi kurdum. Toptan yapı malzemeleri ve distribütörlüklerim vardı. S- Aynı zamanda inşaat yapıyordum. Ee, Biraz perakende ağırlıklıydı, yoruyordu biraz. Sonra e, sadece kendimizi inşaat taahhüte aktardık. Ee, Aynı zamanda şimdi hem tasarım, uygulama e, ve bunların e, projelendirme, keşif, e, inşaat taahhüt firmasıyız. E, büyük ölçekli bir tane daha bir firma kurduk.
Hı hı.
Perk Galvaniz diye.
Hı hı.
E, kendi meslektaşlarımızın tedariğini yapıyoruz. E, toplamda işte Gebze'de iki bin metrekare bir depomuz olmak üzere, bayiliklerimiz, bayisi olduğumuz firmaların olmak üzere Adapazarı'nda elli bin metrekare, elli iki bin metrekare kare stok alanında mevcut e, tüm yapı malzemeleri satmaktayız. E, bu
Hı hı. Peki inşaat teknikeri kimdir, ne iş yapar?
İnşaat teknikeri e, normalde iki yıllık fakülte mezunu. E, işte şu an geçiş hakları olan, inşaat mühendisliği veya mimarlığa geçiş hakları olan e, biridir. Ben işi babamdan öğrendim.
Hı hı.
Ona bakarsan zaten inşaatla iç içeydim. Sonra da işte uygulama alanı genişledikçe, yapı malzemesi sattıkça daha fikrim daha fazla gelişti. E, Öyle bir kendimizi ilerlettik.
Hı hı.
E, O da memnunum. İşimi severek yapıyorum.
Hı hı.
Aslında babadan öğrendik. Öğreniyoruz.
O halde nasıl başladınız diyecektim ama aslında babadan yani geliyor değil mi?
Aynen babadan, aynen.
Küçüklükten başladığınız gibi bir şey oldu.
Aynen aynen babadan.
Hı hı.
Aile firmasından zaten geçiş yaptım.
Hı hı.
Yani kend-
Peki siz neden buradan devam etmek istediniz? Küçüklükten beri aslında ilginiz mi vardı? Seviyor muydunuz?
İşimi severek yapıyorum.
Hı hı.
Biraz da bir şeyler üretince, bir şeyler ortaya çıkınca hoşnut bir duyuyorsunuz. Bir proje teslim edince, bir okul teslim edince mesela çok hoşnut oluyorsunuz.
Hı hı.
Hastane bitirince ben e, okul yaptım, bir üniversite yaptım, bir özel eğitim okulu yaptım, bir tane de hastane yaptım. Allah nasip etti. Farklı bir şey ya.
Hı hı.
Ee, bir- e, orada bir yaratıcılığınız mı ortaya çıkıyor veya işe yaradığınız mı ortaya çıkıyor? Bir şey çıkıyor işte.
Hı hı.
Bir memnun oluyorsunuz yani. Bir şey yaradığınızı hissediyorsunuz. İşte ben bu galiba.
Evet. Hı hı. Çok güzel. O halde biraz daha detaylandıracak olursak ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Biz Türkiye geneli inşaat taahhüt firmasıyız. Ee, Özellikle kamu e, iki bin on yılında Karasu Devlet Hastanesi'ni yaptım.
Hı hı.
İnce işlerini ya- yaptık. E, Son e, geçen sene iki bin yirmi birde Dünya Bankası'nın ana dilde eğitim okullarını yaptık Küçükçekmece.
Hı hı.
E, Ondan sonra çok iyi projelerde çalıştım gerçekten. İyi bir de iyi mimarlarla beraber çalıştım. Onun bir artısı var zaten bende. E, çok çok ciddi artısı var.
Hı hı.
E, çok emekleri var üzerimde. Biz de aldık, isteyerek e, yaptık galiba. Onlar da verdiğin bir şeye talip olursan galiba o var. Talip olduğunda karşı taraf size veriyor. Siz de istekli olursanız.
İşte e, Acıbadem, yeni Acıbadem projesini yaptık. Kom, ince komple tamamen biz yaptık. E, ondan sonra e, böyle büyük montanlı söyleyebileceğim. Aslında <laughs> e, babadayken biz kabacıydık. Kaba e, fabrikacıydık, sanayiciydik. Sanayiciydik yani bizim işimiz kaba fabrika yapmak, kaba inşaat yapmak. Ama yapı malzemesine girince bir de işleri daha çok öğrenince bu sefer işi daha kapsamlı büyüttük. Şimdi mesela e, çok şükür e, Göktürk'te şantiyemiz var, köşk yapıyoruz. Bu da güzel bir şey.
Hı hı.
E, iyi yerlere hizmet ediyoruz. Ondan sonra e, şunu söyleyecek olursam, e, müşteri ağırlığımız genellikle şey, e, bizi bilen ve iyi ne istediğini bilen. Biz artık bir saatten sonra da seçici oluyorsunuz. E, aynen.
Artık referansla geliyorlardır size.
Biz siz de tabii ki seçici oluyorsunuz. Bir saatten sonra belli bir şey oturduktan sonra e, seçici davranıyorsunuz.
Hı hı.
İster yapıda olsun, e, yani toptan da olsun. Yapı malzemesi mesela şu an toptan hizmet veriyoruz ama çok bir yirmi beş otuz yılın bir birikimi olduğu için bazı şeyleri çok ciddi anladığınız için karşıdaki insan da sizden ne istediğini bildiği için kolay kolay şey yapmıyor, vazgeçmiyor. Bizimle bir çalışan insan bir daha da kesinlikle vazgeçmiyor. Bir abim vardı derdi bana hep söylüyordu. Bizim nedense benim çalıştığım firmalar bizde bir daha çalışmıyor. Bizde olmuyor. Bizde o sıkıntı olmuyor. Artık onu eliyoruz. Bakalım nasip kısmet böyle de ilerleyeceğiz inşallah. Öyle düşünüyoruz. Nasip.
Peki biz de tebrik ediyoruz tabii ki.
Sağ olasın.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özelliğiniz nedir diyebiliriz o halde?
Ben kendimde şunu görüyorum mesela. En önemli özelliğim, çok güzel bir soru sordun. Teşekkür ederim. Ben yapı malzemesi daha önce sattığım için, yani bu mesela işte babamla yirmi beş yıllık bir şirketten ayrıldım. iki bin altıda kurunca yapı malzemesini kendim sattığım için uygulamayı çok net biliyorum. Çok net. Yani nereye ne kullanılacağını, mesela şu an yanımızda çalışan mühendis arkadaşlarım var. Beraber çalıştığımız. Bilerek bir mühendisi işe aldığımda, bir şey yaptığımda bilerek alıyorum. üç beş ay bu adamı hiçbir iş vermiyorum. Hiçbir iş. Sadece malzemeyi tanıması, firmayı, firmayı tanı-, tanıması, gelen teklifi ona göre, yani müşteriye ona göre ne cevap verilmesini bilmesi gerektiğinde bir sefer bunu öğrenmesi lazım. Ve sana şunu sö-, size şunu söyleyeyim. Hem herhalde bizim e, şu anki yetişen nesilde veya mühendislerde veya mimarlarda gördüğüm en e, sıkıntılı kesim, bizim meslek üçe ayrılır aslında. Bir projelendirme, iki şantiye, üç ofis mühendisi. Ben mesleğimi böyle görüyorum. Şimdi bu üçün toplamında iler, üçünü de çok iyi bilmek zorundasın. Yani he, en azından yüzde elli üçünü bilmek zorundasın ki işinde ilerley-, ilerleyesin.
Hı hı.
İyi arkadaşlar yetiştiriyoruz. Ekip arkadaşlarımız da iyi. Nasip kısmet artık gerisi de e, şans diyelim.
Hı hı. Hedefleriniz neler peki?
E, İnşallah iki bin yirmi üçte e, Kendi depomuzu kuracağız. Allah nasip ederse, Allah kısmet ederse. E, yani iki bin yirmi üç yılının içerisinde kesin alacak. E, büyük bir depoyla hizmet artık etmek istiyoruz. Çünkü talep, müşterinin talebine göre bir nevi işinizi artık ona göre şekillendiriyorsun. Sizden çıkıyor. Sizin karşınızdaki müşterilere veya sizin arayanlara veya sizin talepler doğrultusunda zaten iş o yöne kayıyor. Bizim de şu an en büyük e, ana kalemimiz bence toptan yapı malzemesi satmak. O yöne kaydığı için çok büyük bir depo kurmak zorunda görüyoruz kendimizi.
Hı hı.
Bu iki bin yirmi üç yılları için yılın içinde yer alacak bütçesinde kesinlikle. iki bin yirmi dörtte galvaniz üretimine geçeceğiz. Kendimiz üreteceğiz. Nasip kısmet organize sanayide şu an yer bakmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, bak nasip ya Yalova olacak ya İzmit bölgesi olacak. İkisinden birinde başlayacağız üretmeye bir yandan. Ee, bir taraftan da e, kendi projelerimizi yapmak istiyoruz. Şu anda işte taahhütte iki üç tane taahhüt elimizde işimiz var. Halen de devam eden işte Çorlu'da sekiz tane villa yapıyorum. Çok çok iyi bilinen firmaların işlerini yapıyoruz. Çok ciddi işler yapıyoruz. Göktürk'te olsun. Şimdi ondan sonrası kendi projemize kendimize atar mıyız? Düşünüyoruz. Bir taraftan kendi projemize atmak, bir taraftan yapıyı güçlendirmek. E, oldu zaten yapmazsan sistem seni atar.
Hı hı.
Gülben Hanım, yapamazsan, eğer yenilenemezsen kim ne derse dersin yani. Ben bunu her zaman, o yüzden ben, benim en güzel özelliğim bence ben çok hızlı ofis olsun, şantiye olsun, işte satış ofisi olsun veya depo olsun. Ben çok hızlı adapte olurum. Çok hızlı kurarım. Hatta kendimi, kusura bakmayın biraz ukalalık olacak, Ünal Aysal'a benzetirim. Ünal Bey e, çok hızlı işletme kurar, çok hızlı devreder.
Estağfurullah.
Ben devretmiyorum <laughs> genellikle ama e, nasip kısmet. Bu sefer de yaşım verdiği bir olgunluk var herhalde. Bir de e, yaş ilerledikçe, tecrübe de ilerledikçe artık akıllanıyorsun ne diyeyim. E, bu sefer tam oturacak gibi, tam olacak gibi meyvelerini yiyeceğiz galiba. E, nasip kısmet.
Umarız dilediğiniz gibi olur, gerçekleşir hayalleriniz, hedefleriniz.
Aynen. Aynen. Nasip kısmet.
O halde sizce kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için hangi özellikler olmalı?
Bence kimler yapmalı? Bana göre yani kesinlikle ve kesinlikle inşaat mühendisi, mimarlar bu mesleğin biçilen kaptanları. Ee, ama e, yani şimdi görüyorum e, biraz da ne yaptığını bileceksin. E, ne yapacağını bilmeniz lazım Gülben Hanım. Ne yaptığınızı bilmezseniz sorun orada bence en büyük problem bir insanın kendini tanıması.
Hı hı.
Ve çıkan zorluklarda yeni arkadaşlar nedendir bilmiyorum. Az bir zorlukta e, vazgeçiyorlar.
Pes ediyorlar.
Bir de şunu görüyorum. Yani ben e, yanlış anlamayın, kusura tekrar kusura bakmayın, belki de ukalalık diyeceksiniz. Ya dört yıllık bir fakülte mezunu bir insanın bana göre maaş derdi olmamalı.
Bak kesinlikle yani birinci işe girişte ben mesela işe alışta bir adam, ben size şunu söyleyeyim Gülben Hanım. Bana geldi, karşıma çıktı dört yıllık fakülte mezunu, inşaat mühendisi. Ben e, bunu işe alacağım veya örnek sana mali müşavir veya başka bir pozisyonda. Adam direkt bana maaşı sorduğu zaman o adamı almıyorum. Kesinlikle almıyorum. Çünkü ya ben sabah inşaat mühendisine söyledim. Bak dedim abi sen yeni mezunsun. beş sene sonra eğer ki bana demezsen hata senin. beş sene sana üç sene veriyorum da hadi beş sene en kötü ihtimal dedim sana zaman dilimi tanıyayım.
Hı hı.
Gelecek projelerde keşfi, projelendirmeyi yapamazsan, bana demezsen ki ben kardan bu firmaya ortak olmak istiyorum, yapacağım demezsen ben seninle çalışmam. Bu okuduğun okula yani yanlış bir kavram, mesleğine yanlış bir kavram. Bence biraz da bizi yanlış eğittiler. Geçen bir isim söylemeyeyim, yanlış olur. Türkiye'nin en bilinen bir holdinglerinden biri. En bilinen yani zirvedeler adamlar. Güvenlik görevlisi dedi ki ya dedi abi dedi sizde ne sıkıntılar var dedi. İş, işçi eleman sıkıntısı var mı? Dedim var, bizde de var. Abi dedi ya bizde fabrikada dedi elektrik mühendisi on üç bin lira alıyor. Elektrik e, çalışan usta on sekiz bin lira alıyor. Bunu size söyleyeyim, nedenini biliyor musunuz Güven Hanım? Ben sana mühendisime de söyledim. Ben e, çocuktum babamla beraber, isim kullanmayayım. Türkiye'nin en büyük fabrikasının, işte en büyük holdinglerinden birinin e, inşaatını yapıyoruz. Demir fabrikalı, fabrikalarında ısı çok çok önemli. E, Kazan daireleri, hatta size şey diyeyim, ocak kısmı çok çok fazla önemli. Yani ısı derecesini bilmem de çok yüksek ısıda yani demir eritiyor.
Hı hı.
Onu size söyleyeyim. Alman bir mühendis gelmişti. Ben çocuğum. Bak hayatta gözümün önünde kaçmaz. Bunu tüm mühendisler artık söylüyorum yani. on beş on altı yaşındayım ben. Hem çalıştım. Babamın yanında işi öğrenerek, hatta babamın bana en büyük kattığı değer, ben söylüyorum her zaman. Birinci işi öğretmekti. Allah razı olsun, işi onun sayesinde öğrendim. İkinci ilk firmamı kullandığım, kurduğumda babamın ismini, ismiyle yürüdüm. Gerçekten bunun faydasını gördüm. Orada dikkatimi çekerdi. Alman mühendisin her yerinde pense, işte o zamanın şeyleriyle şimdiki teknoloji artık ilerledi. Kumpas. Abi adam ya iş tulumu, kıyafet. Ya sabah saat sekizde siz gibi Güven Hanım kanalı açardı. Kanalda ne yapılacaksa örnek size.
Hı hı.
Ya sizden geç çıkardı. Bizimkiler genellikle ya şimdi diyor ben işte mühendis oldum veya mali müşavir oldum. Mali müşavir oldum veya işletme mezunum, direkt fabrikaya müdür olacağım. Ya öyle bir şey yok.
Pişmek gerekiyor diyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Kimse sizi direkt fabrikanın müdürü yapmaz.
Hı hı. Hı hı.
Bir işletme mezunun bana göre üç tane yol çizmek. Ya bankacı olacak, ya muhasebeci olacak, ya işletmeci olacak. İşletmeci olabilmesi için bir hangi işletmeci işletmede çalışacaksa bence onun altyapısını öğrenmesi lazım.
Hı hı.
Öğrenmesi o fabrikanın bir, bir sefer sanayi aynı bir sefer kesinlikle iş adamı akıllıdır.
İşleyişini ilerletemez.
Yani bunu kaçırıyorlar.
Hı hı.
Bir adam iş adamıysa zaten gelmişse arka koltuğa oturuyorsa o adam zekidir, çok zekidir. O adam çok meselelerden geçmiştir.
Ama bizim mühendisler işte sahayı çok zor seçiyorlar. Genellikle herkes diyor ofis mühendisi olayım. İşte ofis mühendisi olayım. İşte bugünün şartlarında da abi üç bin dolar maaş alayım. Öyle bir dünya yok abi. <laughs> Kesinlikle. Yani iş, ben kesinlikle yani Allah razı olsun tekrar diyorum babamdan. Adam bizi götürdü, inşaatta çalıştırdı. Ay şimdi yirmi beş yılı aşkın bir zaman oldu. Düşün babam müteahhitlikten emekli oldu. Ben de kendi sektörümden emekli oldum. E ben de birilerine bırakacağım bu işi. Yanlış anlamayın yani biz de kalmayacağız burada yani.
Hı hı.
Kimse kalıcı falan değil yani. Birine öğretebilirsem, birine önünü açabilirsem ne mutlu bana. Vallahi başka bir şey görmüyorum yani.
Hı hı. Peki sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz. O halde son olarak izleyicilerimize neler söylersiniz?
Bugüne getirdikleri için tüm müşterilere, herkes, bizi tercih eden, bizimle çalışan, bizimle yol yürüyen tüm ekip arkadaşlarıma, size çok teşekkür ederim. Bu fırsatı da bana verdiğiniz için aynı zamanda gerçekten çok sağ olun.
Hı hı. Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün İnşaat Teknikeri Remzi Perk bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.